Değerli arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere volatilesi en yüksek olan 10 tane hisse senedinden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi 10 tane hisse senedinden bahsedeceğiz. Buradaki volatil kavramı en çok dalgalı olan hisse senetleri. Ama baktığımız zaman birazdan sizlere tek tek hisse senetlerini inceleyeceğiz. Analizlerimizi ve yorumlarımızı ve tahminlerimizi paylaşacağız. Buradaki amaç bu hisse senetlerinin riskli olduğunu sizlere öncelikle söylemek istiyorum. Riskin çok yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Ama genel anlamda gerçekten de yüksek bir getiri sağlamış ve bundan sonra da yüksek getiri ihtimali de olabilitesinde unutmamakta fayda vardır. Şimdi ilk hissemiz Vişne Madencilik arkadaşlar. Kağıdımızın ilk halka arz itibariyle baktığımız zaman 43'lü seviyelerden 40'lı seviyelerden itibaren gerçekten de kağıdımız 413'e gelmiş. Yani 40'tan 400'e kadar çıkmış bir seviyesi var. Ama hani şöyle bir durum vardır. Bilseydik girer miydik? Kesinlikle girerdik. Yani koyduğumuz 10 bin lira 100 bin lira oluyordu. 100 bin lira 1 milyon lira oluyordu gibi gibi. Yani kağıdımızı gerçekten de 10x yapmış durumda ki çok kısa bir süre içerisinde bunu yapmış. Yani kağıdımız 11 Şubat'ta halka arzını görüyorsunuz. Yani şunun şurasına kaç ay olmuş ki kağıdımız bu kadar niye uçmuş, niye patlamış? Gerçekten de güzel bir kazanç sağlamış. Bu kağıdı olanlar zaten yani köşeye dönmüş diyebilir tabiri caizse çok kısa bir süre içerisinde. Peki bundan sonraki hali ne olabilir? Kağıdımız her defasında arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu yapmış. Biz elimizden geldiği kadar sizlere hemen şöyle bir çizgim çizelim. Yüksek bir tepe yaptıktan sonra bir düzeltme yapmış. Tekrar yukarı bir düzeltme, tekrar yukarı bir düzeltme, tekrar yukarı, tekrar bir düzeltme hareketini bekleyebiliriz. Peki bu her zaman bu şekilde mi bir hareket yapacağı anlamına gelir? Tabii ki 3 basamak yaptığı için bundan sonra da bir yukarı doğru adımını bekleyebiliriz açıkçası. Yapar mı yapmaz bunu tabii ki önümüzdeki süreçlerde görebiliriz. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Bakın kağıdımızın 40 liradan 400 liraya çıktığını unutmayın. Bu demek oluyor ki yüklü bir, güçlü bir düzeltme gelir ise gerçekten de geldiği noktaya tekrar inebilir. Bu tarihte yani geçmişte birçok kağıtta bunu yaşadık. Unutmamakta fayda vardır. Temkinli olun. Bunlar Sadece size dalgalı olan hisse senetleri, yani bundan sonra bunlar daha da artacak, bu kadar prim var, işte ucuzladı gibi değil arkadaşlar. Bunu öncelikle üstüne basa basa söylemek istiyorum. Buradaki vişne madencilik, yani ne buldu? Altın mı buldu, gümüş mü buldu, elmas mı buldu, petrol mü buldu bilemiyoruz. Bir şeyler bulmuş ki kağıdımız her defasında yukarı yönlü adımlarını yapmış ve tepe noktalarını oluşturmuş. Yani tepe noktasını oluşturduktan sonra bu kağıdımızın her defasında indikten sonra gelen noktası farz-ı mehal şu noktaya tekrar düştüğünü düşünürsek bir sonraki hareketini bir noktaya daha yukarı yönlü adımlarını getirme ihtimali olabilir. Buradaki amacımız bu kağıdın şu anda öngörüsü olarak konuşuyorum. Bir sonraki kağıdımıza gelelim arkadaşlar. Bir sonraki kağıdımız da bizim Grand Türk Holding diye geçiyor arkadaşlar. Bu kağıdımıza da gerçekten de güzel seviyelere geldiğini söyleyebiliriz. Baktığım zaman kağıdımızın aşağı noktalarına kadar inmek istiyorum dostlar. Hemen şunu yanlışlıkla oldu. Hemen şurayı da bir kapatayım. Daha güzel bir görüntü olsun sizlere. Baktığım zaman kağıdımızın gerçekten de alt noktalarından itibaren, yani halka arz noktası 17'li seviyelerden şu anda 350'ye çıkmış durumda ki bu kağıt yani 20x yapmış diyebiliriz. Bir şekilde kağıdımız çok yüksek bir seviyelere gelmiş. Burada taban tavan tavan yaptıktan sonra bir taban yapmış vesaire. Bunları şu anda bu nasıl bir durum hal alır? Bunu kestirmek güçtür. Yani ben bu kağıdı bu noktadan girsem bundan sonra da bu 350 3500 olur mu? Yani bunlar tabii ki hayaldir. Olur mu olmaz mı bilemiyoruz. Belki olur, belki olmaz. Yani bunu büyük bir risk olduğunu da söylemekte fayda vardır. Destek noktamız ise kağıdımızın 215 seviyesi ilk etapta görünüyor. Tepe noktamız ise 396 seviyesine kadar çıktığını söylemekte fayda vardır. Şu an için kağıdımız bu noktadan bir hızlı artıştan sonra bir geri çekme tekrar yukarı gösteriyor arkadaşlar. Her türlü MACD RSI'miz de yukarıya gösteriyor. Dediğim gibi dikkatli olunacak bir kağıtlardır ama dalgalı bir kağıt olduğu için de kısa sürede kişiyi zengin etmiş, belki bundan sonra da köşeyi döndürecektir hani halk diliyle, ya da hızlı bir çakılmayla geldiği noktalara işte yüzlü seviyeler belki tekrar gelecektir. Bunu kestirmek güçtür dostlar. O yüzden tekrar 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 söylüyorum. Buradaki amacım bu kağıtların sadece dalgalı olduğu bir seviyesinde sizlere paylaşmak istiyorum. Analizlerimi de o yüzden yapıyorum. Geldik bir sonraki kağıdımıza, Ditaş Doğan arkadaşlar. Bu kağıdımıza da baktığımız zaman da gerçekten de bir dalgalının nasıl dalgalı olacağını hep beraber karşımıza çıkıyor. Daha önce sizlere analizlerimi yapmışım zaten bunu. Buradaki önceki Çizgilerimden görünüyor. Kağıdımızın şu anda kapanışı 18.44 seviyesinde. Peki bu seviyemiz hangi tarihi? 2023 tarihinde de aynı seviyelere gelmiş. Hatta 2022 Aralık ayında da bu seviyelere geldiğine göre arada yani bayağı bir sürede bu kağıdımızın bir dalgalı seyirde gördüğünü, biraz böyle hani yatırım amaçlı olan bir kağıt değil de hani al sat kağıdı tabiri caizse olduğunu söylemekte fayda vardır. Bir sonraki kağıdımıza arkadaşlar geliyoruz. Turex'e geldik. Turex Turizm'e geldik. Bu kağıtta da gerçekten de güzel bir seviyelere gelmiş. Daha önce de analizlerimizi yapmışız. Bir şekilde kağıdımız bölünmüş anladığım kadarıyla. Ama şu anda için kağıdımızın normalde seyrini, yatay seyrini gösterdiği işte Ocak, Şubat, Mart aylarındaki seviyeyi tekrar geldiğini, 16.40'da kapatmış geldiğini görebilirsiniz. Peki kaça kadar çıkmış bu kağıdımız? Tepe noktamıza baktığımız zaman şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. 48 seviyesi. 48 seviyesinden 16 seviyeye tekrar çakılmış kağıdımız, taban taban gitmiş. Şu an için baktığımız zaman düşüşü var mı? Evet, düşüşü var. Son 3 günlük seviyemizde kağıdımıza bir toparlanma için bir tepki alımı da belki olabilir ama burada dikkat edilmekte fayda vardır. Tekrardan burada bir düzeltme hareketi için yukarı yönlü bir hareket yapıp tekrar belki aşağı doğru da sarkabilir. Büyük bir hacim burada karşımıza çıkıyor. Zaten kağıdımızın şu noktasında ceza aldığını hatırlıyorum. Ben de sonuçta takip ettiğim kağıtlar arasında ceza almıştı ama eğer ki bu noktamızın üzerinde, yani 22.90'lı seviyeler diyelim, bu seviyelerimizin üzerinde bir kapatma görürsek tekrar yukarı yönlü hareketleri görebileceğimizi tahmin ediyoruz. Olacak demiyorum arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda vardır. Geldik bir sonraki kağıdımıza. Özata Denizcilik dostlar. Özata Denizcilik kağıdımıza baktığımız zaman da bu kağıtta da evet dalgalı seyrini sizlere göstermek için geldim. Şu noktalara kadar getiriyorum. Kağıdımızın genel anlamda işte halka arz itibariyle geldiği noktalara yaklaşmış 116 seviyesinde itibaren geldikten sonra bir çakılma ve tekrar yukarı yönlü bir toparlanma pozisyonları var arkadaşlar. Üst nokta segment noktasını sizlerle paylaşacak olursam yaklaşık olarak veriyorum 138 seviyesinde bir seviye var. Kağıdımız genel itibariyle yukarı yönlü pozisyonumuzu bizlere gösteriyor. Şu an için gerçekten de MACD RSI'mızda kağıdımızın daha da artma ihtimalini gösteriyor. Eğer ki 138 seviyemizin ve üzerinde kapatma yapacak olursa ki şu an için yapacak gibi gösteriyor. Daha da yukarı yönlü ataklarını görebiliriz.
Geldik dostlar bir sonraki kağıdımıza, Euro Trend Yatırım Ortaklığı ETYAT hisse senedi. Bu kağıdımıza da çok yüksek seviyelerden gelmiş. Hemen şöyle biraz daha küçülteyim ki daha iyi görünsün istiyorum. Kağıdımızın düşüş trendleri itibariyle bantımızı oluşturmuş. Akabinde şu noktada bir tepki alımı da olabilir. Tam olarak kağıdımızın genel bir itibariyle yukarı yönlü ama tepe noktamız olan 19'u 17'li seviyeleri tekrar yakalama ihtimali var gibi gösteriyor. Bunu neye bağlı olarak söylüyorum? Aşağıdaki MACD RSI'mızın şekillendirmesiyle alakalı olarak bir seviye var. Yüksek bir hacim karşımıza getirmiş durumda. Bu da kağıdımızı yukarı yönlü pozisyonlara kadar getirir ve genel itibariyle bir üst nokta belirtecek olursak 17'li seviyeler görebiliriz. Eğer ki bu seviyeler üzerine gelirse kağıdımızın bir boy kadar, yani buraya 10 lira desek, buraya 17 desek yukarı yönlü bir 7 lira daha artacak şekilde artma ihtimali var. Ama dikkatli olun arkadaşlar. Bu tür kağıtlar zaten dalgalı bir kağıt olduğunu zaten her defasında bu videomda dile getirdim. Ve geldim bir sonraki kağıdımız arkadaşlar. Tümosan Motor Traktör diye geçiyor. Bu kağıdımıza genel itibariyle dostlar sizlere bir inişim şekillendirmesi olduğunu görebilirsiniz. Daha önce sizlere hacimleri olaraktan bir analizler de yapmışız. İkili de tepe yapmışız ve inişi göstermişiz ki inmiş kağıt. İndiği noktada şu an için 90'lı seviyeler görünüyor. Ancak ne güzel bir şekilde yüzlü seviyelerin üzerine bir kapatma karşımıza çıkartmış. Bu kağıdımıza da burada kapatma yaptığı için de 127'li seviyelere bir yolculuk başlatma ihtimali görünüyor. İlk etapta karşımıza çıkan grafik bize bunu söylüyor arkadaşlar. Bir sonraki kağıdımız Emnis arkadaşlar. Eminiş Ambalaj Sanayi dostlar. Bu kağıdımıza da biraz yataylık var ama dikkat etmekte fayda vardır. Çünkü hızlı bir artıştan sonra iniş ve bundan sonra da bir yataylık var. Aşağıda 225, yukarıda ise 315'li seviyeler arasında sıkışmış ama 315'in üzerinde bandında seyrediyor. Uzun süredir bu şekilde bir durum söz konusu. Genel itibariyle bu kağıdın tekrar yukarı yönlü atak yapıp yapmayacağını önümüzdeki haftalar demeyeyim, yani belki aylar sürebilir. Ama kağıdımızda parasal girişin olduğu için de biz şöyle bir nokta çizecek olursak da yanlış olmaz. İleriki zamanlarda bu noktanın aşağısında kaymadığı sürece, ama şu an için bir satışımız var, para çıkışı var. Bu da aşağı yönlü bizlere gösterebilir. Eğer aşağı yönlü kapatmaları karşımıza gelirse ki şu noktaya zaten yapmış.
İlk etapta bu da hızlı bir çakışma yaptığı için de 275 ve akabinde ise 225 seviyesini beraberinde getirecek ve tekrardan bizim Kasım ayı, yani geçen yılın Kasım ayları fiyatlarını karşımıza getirecek. Şurayı ilk başta görmedim, kusura bakmayın. Ben ilk başta şurada sandım ama zaten burada bir uzaktan göremedim. Evet, tabanları görüyorsunuz burada %10 %10'de. Bu da bizim kağıdımızın tekrardan 227 seviyelere gelme ihtimali var. Kapatmaları bittiği takdirde bir yataylık durumu vardır diye tahmin ediyorum. Dikkatli olmakta fayda vardır dostlar. Evet, bir sonraki kağıdımız ise arkadaşlar Oba makarnacılık. Oba makarnacılık kağıdımız hani bir makarnayı çok seviyoruz biz. Gerçekten de güzel getiri sağladı ama son zamanda kağıdımıza geriye çekilme olmuş durumda. 84-85'li seviyelerden itibaren büyük bir geriye düşüş, aşağı çakışlar durumu olmuş ki kağıdımızı 50 seviyesinde kapatmış. 85'lerden 50 seviyesine kapatmış da bu da tekrardan kağıdımızın Mart ayı ve bir önceki seviyelerimize kadar getirecek bir seviyesi. Bu da Aralık ayına kadar bir düşüş var. Satışlarımız devam ediyor arkadaşlar. Şuradaki hafif bir yükselme, eğer ki buradaki gibi bir hızlı yükseliş yapmazsa yataya bağlar ve aşağı doğru inme ihtimalini beraberinde getirebilir. Ve son kağıdımız arkadaşlar katılım evi arkadaşlar. Bu kağıtta gerçekten de yüksek düşüşleri sizlere göstereyim. Tepe noktası 16'lı seviyelerden kağıdımızı 3'lere kadar düşürmüştü daha önce. Bu kağıdımız burada bölündü arkadaşlar, biliyorsunuz bölündüğü için de tabii ki seviyesi neticesiyle biraz daha fiyatı düştü tabii ki adet bağlamında bölündüğü için. Ancak kağıdımızın şu an için yukarı tepe noktamızı bir belirtmek istiyorum. 8.65 güncel fiyatına konuşuyorum. Aşağı yönlü 7.31 ve aşağı yönlü daha seviyemiz üst segment noktası 6.5 seviyeleri, 6.3 seviyesine kadar bir geriye düşüş ilk etapta görülmektedir. Buraya dikkat etmekte fayda vardır. Son işlem gününde biraz atak yapmaya çalışmış ama başarılı olamamış. Satışlarımız devam ediyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda vardır. Değerli arkadaşlar, sizlere bu videomuzda en volatil olan, en dalgalı olan 10 adet hisse senedinin teknik analizini yaptım. Tekrar ediyorum, bu hisseler artacak ya da düşecek anlamında değildir. Sadece dalgalı hacmi yüksek olan hisseler arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.